Şimdi eve girecek. Şimdi eve girecek. Ben hemen voodoo bebeğini yapacağım. Lan geliyor. Şuna bakın. Geliyor. Geliyor, hemen bir şey yapmam lazım. Isıracağım. Aa, aa, ah, ah. Şuna bakın. O S F C ailesi arkadaşlar, şu an saat gecenin üçü ve Rainbow Friends'teki mavi canavar bana böyle bir mesaj attı. Aman Allah'ım, gerçekten şoktayım. Ama bakın bende de işte böyle bir mavi canavar voodoo bebeği var, görüyor musunuz? Bunu Dark Web'ten aldım ve bakın bana öldü, beni öldüreceğini söylüyor. Ama ben ona bu gece voodoo bebeğiyle zarar vereceğim. Voodoo büyüsüyle. Önce biraz konuşalım. Okan ölmeye hazır ol, evine geliyorum demiş. Ne? Nasıl? Evime gelemezsin. Evime gelemezsin. Mavi canavar yazdım. Ha gördü. Gördü mesajları. Bakalım ne diyecek abi, şu an evime geldiğini söylüyor. Bu arada sesim gerçekten çok kötü arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde kendime voodoo büyüsü yaptım. O videonun sonunda neredeyse ölüyordum. Hastanelik oldum. Ve bir sonra da yani iyileştikten sonra da böyle hasta oldum arkadaşlar. Yani hala o videonun etkisi devam ediyordu. Bakın şu anda da sesim falan kısık. Gerçekten o videodan sonra çok kötü oldum. Neyse. Ha mavi canavar yazdı. Yoldayım bile Okan yazdı. Evime gelip ne yapacaksın? Mavi canavar. Evime gelip ne yapacaksın mavi canavar dedim. Ama bize hiçbir şey yapamaz o derece. Çünkü bakın görüyorsunuz mavi oyuncağın oyuncak bebeği var elimde. Hem de voodoo bebeği hali. İçinde mavi oyuncağın D N A'sı var mavi canavarın. Seni ezeceğim ve yiyeceğim. Seni ezeceğim ve yiyeceğim. Ölümün yakındır Okan. Ne diyorsun sen? Neden hala peşimdesin? Gecenin üçünde evime geliyorsun. Abi gecenin üçünde evime geliyor. Bakın gerçekten de mavi canavarın numarası. Zaten daha önce defalarca onunla video yapmıştım. O videoyu da mutlaka gidin izleyin abi. Rainbow Friends Chapter iki de yakında çıkacak. Çıktığında gece üçte oynamamı istiyor musunuz abi? Onu da bekliyorum. Bana zarar verdin. Ve artık sıra bende. Abi bir dakika, ben buna ne zarar verdim? Video çektiğimden mi bahsediyor? Video çekmemden mi bahsediyorsun? Mavi oyuncak. Neyden bahsediyorsun? Abi yoksa voodoo yapacağımı mı anladı ona? Neden böyle bir şey dedi? Ve artık sıra bende, seni öldürmeye geliyorum Okan. Abi beni öldüreceğini söylüyor. Bak yine beni öldüreceğini söylüyor. Umarım voodoo bebeği işe yarar ve biz onu öldürürüz o beni öldürmeden. Sen beni öldürmek istiyorsun. Nereden biliyor voodoo büyüsü yapacağımı? Ama ben seni öldüreceğim. Hiç de bile mavi canavar. Öyle bir şey yapacağım ki şok olacaksın. Öyle bir şey yapacağım ki şok olacaksın dedim. Şimdi bu oyuncağın resmini, fotoğrafını, pardon resmi değil, bu oyuncağın fotoğrafını mavi canavara göndereceğim abi. Hazır mısınız? Bak ne yapacakmışsın diyor. Şimdi kamerayı açtım. Bakın mavi oyuncağın fotoğrafını Çektim abi. Ona gönderiyorum. Bakın böyle çok tatlı bir fotoğraf oldu. Gönderdim. Oyuncağı tatlı ama kendisi hiç de tatlı değildim abi. Siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Yorumlara yazın. Bak elimde voodoo, voodoo bebeğin var. Bu olamaz. Oha lan yazdı. Şimdi sana neler yapacağım? Seyret. Nereden buldun lan sen bunu? Dark Web'ten aldım. Ben Dark Web'ten her şeyi alabilirim. Benim trend yolum Dark Web yazdım arkadaşlar. Böyle bir şaka yaptım. Şimdi bir deneme yapalım. Bu mavi canavar evime gelmeden bir deneme yapacağım. Bakalım işe yarayacak mı abi? Bunu çok merak ediyorum. Bunu bir deneyeceğim. Ne yapabiliriz abi? Ne yapabiliriz? Bir düşünüyorum. Bu oyuncağa ne yapabiliriz şu an? Hayır, hiçbir şey yapamayacaksın. Seni öldüreceğim ve o voodoo bebeğini geri alacağım diyor. Bir dakika bir dakika. Abi ilk denememizi yapıyoruz şimdi. Bir dakika, kamerayı açtım. Bakın ön kameradan siz de şu an görüyorsunuz. Ama ekran biraz pislenmiş ama kamera biraz. <laughs> Onu bir temizliyorum. Şimdi arkadaşlar ona şöyle bir şey yapacağım. Boğazını sıkarken fotoğraf atacağım. Bakın boğazını sıkıyorum. Ve bu şekilde bir fotoğraf atıyorum abi. Boğazını sıkmaya devam ediyorum. Bakalım, bakalım bunu hissedecek mi? Boğazını sıkarken fotoğraf attım. Yazıyor şu an. Bak hala bırakmıyorum. Lan yazıyor. Lan nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum, yapma diyor. Yapma, bıraktım. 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 Ağlama. Abi gördünüz mü? Gerçekten işe yaradı. Bebeğin boğazını sıktım. Voodoo bebeğinin ve onun da nefesini kestim. Gördünüz değil mi? Abi inanamıyorum. Gerçekten çalıştı. O zaman bu mavi canavar evime geldiğinde ona bir şeyler daha yapacağım. Voodoo bebeğiyle ona zarar vereceğim abi. Neden bunu yaptın? Çünkü sen beni öldürmek istiyorsun. Benim arkamda, benim arkamda O S F C ailesi var. Benim arkamda O S F C ailesi var dedim. Bakalım ne diyecek abi. Bakalım ne diyecek. Yazıyor şu anda. Şu anda yazıyor mavi canavar. <clears throat> Abi boğazım çok kötü kurudu. Gerçekten çok hastayım ama sizin için video çekiyorum. Görüyorsunuz. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Umarım beni desteklersiniz. Umarım beni hiçbir zaman bırakmazsınız. Seni ve O S F C ailesini öldüreceğim. İşiniz bitti lan. Bana bunu yapmayacaktın Okan. Şu anda evine geldim. Bir dakika, evime gelmiş. Evime gelmiş. Abi bu bebeğin yanından ayırmamam lazım. Ve seni ezip yiyeceğim Okan dedi. Ve seni ezip yiyeceğim Okan dedi. Kaç benden. Ha yazdı, gülüyor bir de, kötü kötü gülüyor. Abi şu an kapımın önünde olabilir. Bir dakika, ekran kaydını durduruyorum. Abi şuna bakın. Güvenlik kamerasından bakıyorum ve gerçekten de evimin önünde. Mavi oyuncak gerçekten evimin önünde. Şuna bakın. Abi Abi evime girecek, bakın arkası dönük şu an. Şu an arkası lan kamera bakıyor. Abi önüne döndü. Önüne döndü. Şimdi eve girecek. Şimdi eve girecek. Ben hemen bunu bebeğini yapacağım. Kapıya doğru gidiyoruz. Abi kapıya doğru gidelim. Ne yapalım, bunu bıçakla falan mı keselim? Şimdi kapıya doğru gideceğim. Sakın ses yapmamam lazım. Ses yapmamam lazım. Abi bakın kapının arkasında. Şu an kapının arkasında. Mavi oyuncak gerçekten kapının arkasında. Ama şimdi voodoo büyüsüyle ona zarar. İçeri geliyor. İçeri geliyor. İçeri geliyor. Bir dakika, bir dakika. Yatak odama geldim. Yatak odama geldim. Abi. Abi içeri geliyor. İçeri geliyor. Lan, lan geliyor. Şuna bakın. Geliyor. Geliyor, hemen bir şey yapmam lazım. Isıracağım. Aa, aa, ah, aa. Şuna bakın. Yere düştü lan. Yere düştü, gördünüz mü? Mavi oyuncak yere düştü çünkü kafasını ısırdım. Biraz daha ısıracağım. Biraz daha ısıracağım. Abi nasıl kaçacağım ben buradan? Abi yolumun üstünde şu an. Yolumun üstünde. Abi ne yapacağım ben? Bakın süpürge de devrilmiş. Nasıl geçeceğim oradan? Abi bir dakika. Nasıl geçeceğim oradan? Abi bir şekilde. Lan, lan buraya geldi. Buraya geldi. Ne yapacağım ben? Tanrı satayım, yardım edin.